Dijitaller nokta com'dan herkese merhaba, ben Serhat Yücel. Bugün sizlerle birlikte tarayıcı oyunlarına bir göz atacağız. Öncelikle arkadaşlar şundan bahsedeyim. Tarayıcı oyunlarının biliyorsunuz en büyük artıları bilgisayarları, masaüstü oyunları desteklemeyen insanların sıkça ziyaret ettiği platform olmaları. Ayrıca mobil platformlarla da uyumlu oldukları için genellikle çok daha fazla tercih edilebiliyorlar. Yani gittiğiniz her yerde yanınızda hard disk sıkıntısı yaşamadan oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar ben bu oyunları rastgele sıralıyorum. Herhangi bir derecelendirmeye göre değil. Her platformdan birer tane oyun çekmeye baktım. Yani aynı platformdan iki tane oyun göstermeyeceğim. Dolayısıyla alternatiflerini de söyleyeceğim. Siz hangisini tercih ederseniz. İlk oyunumuz aslında bana kalırsa internet al- alemindeki en farklı oyunlardan bir tanesi Popmundo. E, Ben aslında çok çok eski zamanlardan beri oynuyordum bu oyunu. Yani birkaç sene içerisinde yaş ortalamasının gerçekten fazlaca düşmesi ve konudan çok fazla uzaklaşması nedeniyle bıraktım. Öncelikle oyundan biraz bahsedelim. E, oyunun asıl amacı müzik grubu kurma ve yönetme üzerine. Yani sanal bir grup kuruyorsunuz arkadaşlar. Bir karakteriniz oluyor. O karakterinizi müzik üzerine geliştirerek e, bir de grubunuz oluyor. Konserler verip işte e, albüm çıkarabiliyorsunuz falan, bu şekilde şöhret kazanmaya çalışıyorsunuz. Bunun yanında sizin gibi oynayan diğer insanlar da olduğu için bir çevre oluşuyor. Tabii ki bu çevreye bağlı olarak daha fazla para kazanma hırsıyla oyuna birkaç tane yeni özellik katılıyor. İşte bu özelliklerden bir tanesi de V I P özelliği. V I P olduğunuz zaman artık yeni karakterlerle, işte oyundaki karakterlerle evlenebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, çocuk falan da yapabiliyorsunuz. Yani konudan aslında o kadar saptı diyebilirim. E, bunun yanı sıra bir sürü e, nesne var, kitap var, enstrüman var. İşte bunlar sizin gelirlerinizi oluşturuyor. Şirket sahibi olabiliyorsunuz artık ek olarak. E, suç dünyası var, suç oyunu var. Yani birisinden e, eşya falan çalabiliyorsunuz. Sizin seçiminize bağlı olarak isterseniz müzik kariyerinde ilerleyebiliyorsunuz. İsterseniz çok iyi bir şirket kurup şirket yönetebiliyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi bu hırsızlık dalgalarına, olaylarına atılıp insanlardan çaldığınız parçaları forumlarda iyi fiyatlara satarak oyun parası kazanabiliyorsunuz. Yani oyunda e, başka maceracılar için de gene patikalar var. Bir sürü başarı kazanma, başarı kasma dediğimiz olaylar var. Dolayısıyla e, vakit alan bir oyun, karakterinizin gelişmesi oldukça uzun süreler alıyor. E, karakterinizin bazı özellikleri de var. Mesela dış görünüşü, çekiciliği, sesi, müzik yeteneği gibi e, birkaç tane de karakterinizin geliştirilmesi gereken özellikleri var. Bunları geliştirerek de sahnede daha işler yapabiliyorsunuz. Ya da şarkı yazarken işte müzik yeteneğini kullanıyorsunuz gibi, bu şekilde karakter upgrade imkanları da bulunuyor.
E, oyunda V I P alırsanız işleriniz bir hayli kolaylaşıyor diyebilirim ve ekstra özelliklere tabii ki sahip oluyorsunuz. Genelde müzik olayında e, V I P'de güzel işe yarayan şeyler var. Kayıt seansları falan ayarlayabiliyorsunuz kolayca. Bu yüzden oyun genelde V I P'siz pek zevkli olmuyor. Onu da söyleyeyim şimdiden. Yani oyuna yeni kaydolacaksanız biraz mantığını anladıktan sonra V I P alıp bir de orayı deneyebilirsiniz. Festival falan işte festivalde konser verebiliyorsunuz bunun yanı sıra. Yani Popmundo müzik kariyeri ya da işte sanal karakter yönetimi konusunda güzel bir oyun. Ama dediğim gibi e, hani diğer tarayıcılar o tarayıcı oyunlarından biraz farklı olduğu için alışmanız biraz uzun sürebiliyor ve karakterinizin gerçekten gelişebilmesi uzun zamanlar alabiliyor. Bunu göz önünde bulundurmanızı öneririm. Diğer bir oyunumuz ise Ikariam. Aslında bu Gameforge'un güzel oyunlarından bir tanesi. Ee, bunun bir alternatifi de Travian var tabii ki arkadaşlar. Ama ben nedense Yunan mitolojisine kayan antik çağ oyunlarını daha fazla seviyorum. Hani Galyalılar, Romalılar falan yerine işte böyle e, savaş tanrısı, efendime söyleyeyim bereket tanrısı ya da şehirlerin görüntüsünün işte Yunan, Yunan, Efes, antik kent olduğu şeyleri ben daha fazla seviyorum. Dolayısıyla Travian yerine Ikariam'ı e, seçtim. Şimdi burada söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi oyunun çok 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 uzun zamanlar aldığı. Çünkü bir bina yapıyorsunuz. Şu an ilk başlarda başladığınız zaman e, belki hani e, on beş yirmi dakika sürebiliyor. Mesela şu an elli saniye, on sekiz dakika gibi. Ama binaların levelleri arttıkça mesela yirmi bir saat gibi bir sürelere denk geliyor. Ve malzeme ihtiyacınız da oldukça fazla artıyor. Dolayısıyla yani oyunun şöyle bir güzelliği var. Tamam, bu inşaat yapılırken oyunun başına durmak zorunda değilsiniz. Ama biri size saldırdığı zaman yani oyunda değilseniz bu saldırıyı kaçırabiliyorsunuz. Oyunun temelleri bir şehirden büyüyüp işte bir sürü kente sahip olmak ve e, adanın geçim kaynağından ekmeğinizi çıkartmak diyelim. Bunun yanı sıra istediğiniz şehirlere savaş açabiliyorsunuz. Mesela burada bir herhangi bir şehre tıkladığınız zaman e, askeriniz varsa yağmala diyebiliyorsunuz. İşte limanını fethedebiliyorsunuz gemileriniz varsa. Ya da arkadaşınızla şehri korumak için içerisine asker gönderebiliyorsunuz. Limanı savun diyebiliyorsunuz. Veya ona kaynak işte bu üzüm, odun, kristal, mermer ve sülfür yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu dört, hatta şöyle söyleyelim odun da katalım, beş ana madde oyundaki ilerlemenizi sağlayan en önemli maddelerden. Üzüm şehrinizdeki vatandaşların sayısını arttırmaya yarıyor ki vatandaşınız ne kadar çoksa altın geliriniz o kadar fazla oluyor. Aynı şekilde inşaatta işi çalıştırabilme olanağınız o kadar artıyor. Mermer ve odun zaten adından anlaşıldığı gibi binaların yapımında kullanılıyor genellikle. Bu kristal cam dediğimiz şey ise Bilimsel araştırma yaptığınız zaman işte mesela top üretmek istiyorsanız ya da tüfek üretmek istiyorsanız önce bilimsel araştırmaları yapmanız gerekiyor. Çünkü siz sıfırdan başlayan bir şehirsiniz. Bu araştırmalar da çok çok uzun zamanlar alıyor. Dolayısıyla ilk başlarda çok hızlı gelişip sonra e, yavaş yavaş gelişmeye başlıyorsunuz. Kristal cam oralarda yeni şeyler icat ederken gerekli oluyor. Sülfür genelde askeri alanlarda ve gemi üretimlerinde lazım olduğu için adanızı da bana kalırsa öncelikle üzüm, sonra sülfüre, hatta mermer de çok önemli ama yani kristali boşlayabilirsiniz. Mermer ve sülfür çok önemli maddelerden bir iki tanesi diyebiliriz. Oyun dediğimiz gibi sıfırdan e, şehir kurularak başlıyor. Etrafınızdaki insanlarla ya savaşıyorsunuz ya da birlikte ittifak olup başka yerlere saldırabiliyorsunuz. E, kaynak üretimini sadece taş ocaklarından ya da işte sülfür ocaklarından değil, isterseniz başka bir oyuncuyu yağmalayarak da elde edebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir şey. Yani ben bu tarz oyunları seviyorum. Özellikle hani insanı başında tutmayan, bina gelişirken gitmesine imkan tanıyan oyunlar bir nebze daha insanın hayatını kolaylaştırıyor diyebiliriz. Yani sürekli bir oyunun başında durmanıza gerek yok. İnşaata basıyorsunuz. Yarın gel bak olmuş mu gibi hani ilerleyen zamanlarda böyle bir olay yapabilirsiniz. Ha tabii bu da yeni alışanlar için e, oyundan soğumalarına neden olabilir. Dolayısıyla burası biraz riskli. Yani bu oyun meraklısına böyle şehir kurup level atlattırıp etrafındakilerle savaşa girmek isteyenlere hitap eden bir oyun ya da sadece şehrini geliştirip tarımcılık yapan insanlara hitap eden bir oyun. Bu kaynaklarınızı satıp elde edebilirsiniz mesela. Altın elde edebilirsiniz. Yani bunun bir alternatifi de Travian tabii ki. E, bunda herhangi bir ırk seçimi yok arkadaşlar. Ikariam'da herhangi bir ırk seçimi yok. Olduğu gibi başlıyorsunuz. Yani ne Romalı var ne Galyalı var, herhangi bir şey yok. Herkes aynı milletten. <laughs> Fakat şehirleri farklı oluyor. Bir diğer oyunumuz Sea Fight. Sea Fight adından anlaşıldığı üzere deniz savaşları. Ya arkadaşlar, şimdi bu oyunun mantığı bir tane korsan geminiz var. Buna bağlı mürettebatınız var. Bir de bu haritalarda bir sürü haritamız var. Ee, Big Point oyunlarından bir tanesi bu arada Sea Fight. Haritamız var. Bu haritalarda N P C dediğimiz N P C, yani hatta Türkçesini söyleyeyim <laughs> N P C yaratıklar bulunuyor. Yani bilgisayar tarafından yönetilen ve sistem tarafından haritaya konulan yaratıklar bulunuyor. Bunlar deniz canlıları oluyor tabii ki. Bu deniz canlılarını öldürerek çeşitli malzemeler, altın, X P, tecrübe puanı ediniyorsunuz. Bu tecrübe puanı ve altınlarla geminizi geliştirip daha iyi cephane alabiliyorsunuz. Tabii ki dediğim gibi bu olay sadece yaratıkları kesmek için değil. Sizin gibi oynayan bir sürü oyuncu gene bulunuyor. Bu oyuncularla da isterseniz savaşarak oyununuza aksiyon katabiliyorsunuz. N P C kesim hani dediğimiz olay ise genelde Alt levellerde çok kullanılıyor. İşte kendinizi geliştirdikten sonra PvP haritasına gidip orada diğer oyuncularla korsan savaşlarına girebiliyorsunuz. Grafikleri bir tarayıcı oyununa göre oldukça tatmin edici diyebilirim. Hatta Steam'de buna benzeyen bir oyun da şu an satışta. Windward galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi de çok çok buna benzeyen bir oyun. Dolayısıyla bunu tarayıcıda ücretsiz olarak oynayabilmek güzel bir şey arkadaşlar. Ayrıca her oyunda olduğu gibi siz e, çeşitli görevler yaptıkça size çeşitli ödüllendirmeler sunuyor. Bu şekilde daha kolay bir e, gelişime tabi tutulabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir şey. E, oyun giderek ilerliyor. Fakat web sitesinin tasarımında fazla bir değişiklik yok. Yani ilk açıldığı günden beri hemen hemen neredeyse aynı tasarıma sahip. Sanırım ilerleyen zamanlarda bu da gelişir. Korsancılığa biraz hevesleri olan ve işte o Steam'deki Windward oyununa fazla para vermek istemeyenler bu şekilde oynayabilirler. Bu oyunda da tabii ki sizin paranızı <laughs> kapmak için güzel şeyler bulunuyor. Mesela gümüş sikke gibi e, şeyler bulunuyor. Bunları gerçek parayla satın alıyorsunuz. Ne oluyor? Tabii bunlar da e, size bayağı bir etkiliyor, gelişiminizi daha hızlandırıyor ama paranızı da bir hayli götürüyor. Bu yüzden korsancılık ve denizcilik kısmında önerebileceğim tarayıcı oyunu kesinlikle Sea Fight. Bir diğer oyunumuz ise Dark Orbit. Bu da Wargame tarzında uzay oyunu. Fakat bu oyun diğerlerinden biraz daha farklı ki benim de uzun zamanlar önce oynamış olduğum ve deli gibi bağımlısı olduğum oyundu kendisi. Sürekli bir gelişime tabi, sürekli gelişen fakat deli gibi paranızı, gerçek paranızı yiyen bir oyun. Dolayısıyla bu oyuna başlamadan önce zengin olduğunuzdan <laughs> emin olun diyorum arkadaşlar. Çünkü Dark Orbit'te gelişimlere ayak uydurabilmek, oyunu ayak uydurabilmek için gerçekten çok sağlam paralar gömmeniz gerekiyor. Yalnız şöyle söyleyeyim, bu da diğer oyuncularla oynandığı için ve uzay gemisiyle savaştığınız için çok güzel ve bilgisayar başında gerçekten bağımlı olarak tutan oyunlardan bir tanesi. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Siz de sürekli haritada olduğunuz ve düşmanlarla iç içe olduğunuz için geminizi gerçekten yüksek seviyelerde tutmanız gerekiyor. Gene Sea Fight'ta olduğu gibi uzay yaratıklarını keserek tecrübe puanı, para ve işte çeşitli malzemeler kazanabiliyorsunuz o yaratıklardan düşen. Dolayısıyla e, bu oyunda bir sürü bot kullanımı vardı benim oynadığım zaman. Ne yapıyordu adam? Bilgisayar açık bırakıyordu, bota koyuyordu. Bot kendi kendine burada yaratık falan kesiyordu. Yani hiç para harcamadan bilgisayarını yirmi dört saat açık bırakıp e, yaratık kestirenler oluyordu. Dolayısıyla çok daha çabuk gelişiyorlardı ve bizim gibi bot kullanmayan adamlar mecbur parasıyla gelişmek zorunda kalıyordu. Tabii ki bu bot dediğim şey de illegal bu arada, ondan da bahsedelim. Oyunda sürekli bir gelişim, PvP haritaları, e, tasarımsal olarak gelişim, hatta sitelerinin tasarımları sürekli değişiyor, ondan da bahsedelim. E, ayrıca oyunda klan yani ittifak kurabiliyorsunuz. Klanda kurduğunuz zaman arkadaşlarınızla başka bir klanlara savaş açabiliyorsunuz. Bu şekilde meydan savaşlarına girebiliyorsunuz. Oyunda üç tane şirket var.
Mars, Venüs, dünyalı olmak üzere. Yani dolayısıyla üç tane ırk seçebilme imkanınız var. Ben genelde Venüslü oluyordum. İşte Venüslü olduğunuz zaman sizin haritalarınız var. Mars'ta olduğunuz zaman sizin ayrı bir haritalarınız var. Gene dünyalı olduğunuz zaman başka bir haritanız var. Bir şey var. Başkasının haritasına gidip oradaki e, yabancıları kesince tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Yok edince tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Gene bir PvP haritaları var. Herkese ortak olarak açılan. İşte savaşmak isteyen PvP haritasında bulunuyor. Orada artık öldüren çıkıyor, haritadan çıkabiliyor. Öldürülen de maalesef hangara dönüyor ve tecrübe puanı kaybediyor. İşte bu şekilde oyun e, uzay savaşlarını ele alan bir oyun. Güzel ama dediğim gibi oyuna adapte olabilmek e, ve diğer insanları teknolojilerine yaklaşabilmek için maalesef çok fazla para harcamanız gerekiyor. Ayrıca bu Sea Fight, e, Dark Orbit gibi oyunlar Flash tabanlı oldukları için de bilgisayar oyunlarına fazlaca yakın oyunlar. E, bu videomda aslında buna da dikkat ettim. Yani olabildiğince birbirinden farklı türde ama bilgisayar oyunlarına da yakın kalitede oyunlar olsun istedim. Dolayısıyla yani dandik bir web tarayıcısı oyununu sizlere tanıtmak istemedim. Sahi bu oyunlar bilindik oyunlar ama ben yine de kendi deneyimlerimi aktarmaya çalıştım sizlere. Dijitaller nokta com web sitemiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bir hayli seviniriz. Hepinize iyi günler.